Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zorbanın sırrını izleyeceğiz. Umarım kayıt kesilmez. Oha, çok hızlı başladı. Böyle olmasını beklemiyordum. Genelde bir intro falan oluyordu. Ah! Abi olay zaten güzelim saçlarına veda et. Ne? Sen de biraz ileri gitmiyor muyuz? İleri mi gidiyoruz? Sen ne cüretle böyle dersin? Gerekeni yapacağım. Hareket edersen makas bir yerine batar. Hadi gidelim kızlar. Geliyor musun? Siz gidin, ben birazdan gelirim. Keyfini çıkarıyorsun demek. Üzüldüğümü izlemek çok hoşuna gidiyor. Hayır, arkadaşlarım adına özür dilerim. Ne fark eder? Ne yapıyorsun? Böyle daha iyi. Bugün için tekrar özür dilerim. Sen de onlar gibisin. Abi niye kız tartışıyorsun? Bu da mı? O da mı? Sen de onlar gibisin. Violet. Beni duyuyor musun? Violet! Efendim. Bizi dinliyor musun? Baştan alırsan çok sevinirim. Nasıl seni aramıza aldık bu akşam birlikte dışarı çıkalım, hangi kafeye gidelim? Bu da böyle kafeye gidelim bence. Orası bir hafta önce kapandı abla. Ben bu akşam gelmeyeceğim. Yapmam gereken şeyler var. Cidden mi? Bugün biraz tuhaf davranıyorsun. Her neyse, bence dernek oranın teması beni korkutuyor. Abi bir saniye. Madem zorba değilsin. Madem zorba değilsin, niye mal gibi böyle yapıyorsun? Hasbinallah bilmem. Yemin ediyorum mal ya. Abi madem zorba olmak istemiyorsun, o zaman olma. Onlar gibi değilim. Onlar gibi olmak istemiyorum. Beni artık affetmez bunu. Umarım bunu yaptıktan sonra beni affeder. Saçı kesildiğine çok üzülmüştü. Umarım bu seni daha iyi hissettirir. Mal. Yemin tatlım, gel, yemek hazır. Tamam anne. Saçını mı kestin? Evet. Sadece kafeye giderdik. Ne kendin gelsin tatlım. Okulda beni saçı ister, ben de yalnız etmişsin diye kestim. Senin için değerli biri olmalı, yoksa saçlarına önem verirdin. Değerli değil. Yani öyle ama tam olarak değil. Örnek veriyorum tab. Evet, yemeğini soğutmadan ye.
Violet, günaydın. Sana mı kanserden? Kasaptan kesilmişe benziyor. <laughs> Şaka alınma. Ama kesmeseydin daha iyi olurdu. Bir dahakine benim kuaförüme gel. Giderim. Gerizekalı onun. Sen nereye git? Geliyor işte. Bakın ne aldım. Mor kafanın yemeğini. Neden aldı? Ne dedin Violet? İyi yapmışsın dedim. Mor kafayı zorbalamak için sık sık gelir. Başka birine zorbalasak sen de. Eminim daha eğlenceli olacak. Hem öğle arası. Haklısın. Mor kafa şimdilik kaldım. Başka birini zorbalayalım. Siz gidin zorbalayın, ben de gelirim ardından. Ama geç kalma, eğlenceyi kaçırmak istemezsin. Haklısın. Hey. Kafama su dökecekten arkasının poşette su var. Ne? Onun için buraya gelmedim. Ayrıca asla kafana su dökmeyeceğim. Saçını mı kestirmiş? Kuaförde kesilmişe benzemiyor. Buraya sana bir şey vermek için geldim. Snaps'ım yemekten sen de yemeğini aldığı için kalmamış değil mi? İçine bana zarar verdi gibi koydum. Hayır asla. Sadece aç kalmanı istemedim. Yine de istemiyorsan sorun değil. Dur. Yiyeceğim. Peki. Yemeği yiyeceğin için teşekkürler. Aa. Aaron sana çok güzel yapmışsın. Afiyet olsun. Bu arada senin için saçımı kestim. Saçını kesmelerine yardım ettiğim için özür dilerim. Umarım beni affedersin. Abi siz kardeş misiniz? Nerenizden bağırım? Böyle güzel oldu. Yemin sen yemek yedin mi? Evet yedim. Aç değilim. Neden bana umursuzsun gibi davranıyorsun? Arkasını yaptı. Onlar gibi değil misin? Hayır. Onlar gibi değilim. Sana afiyet olsun. Ben gitmeliyim. Ha. Şık. Özür dilerim.
Abi ya siz harbi malsınız. Selam güzellik. Hayır. Neden herkes bana aşık? Herkes benimle sevgili olmak için can atıyor. Saçımı bağladı. Kıyafetin ona inanamıyorum. Yarının gelmesi sabırsızlanıyorum. Açak. Teki de aşık oldu. Annesi yemek ısmarlayacak. Akıllıdan birlikte yemek yiyor. Böylece sen de onun yemeğini alamaz. Sen zorbalıklara son verdi. Her neyse. Acaba ne yapmak ister? Hadi yemek yiyelim ağlarsa da. Şanslısın pizzama bir dilim verebilirim. Cold. Nasılsın? Bugün de çok yakışıklısın. Gel birlikte pizza yiyelim. Ne kadar yakışıyorlar. Ben yemek yiyeceğim. Ben yemek yiyeyim. <laughs> Orada benim error verdi. <coughs> Allah kahretsin. Selam. Yine burada mı takılıyorsun? Bu arada şimdi kısmı gidelim. Yemek yedin mi? Lütfen yememiş ol. Yemedim. <laughs> Birlikte sana da yemek yaptım. Nefes edeceğim bana rastgele bir yemek yaptım. Umarım beğenirsin. Sen yaptıysan kesin güzel. İsmini bilmiyorum. İsmin neydi? Sana yemek bile yaptım ama ismini sormayı unuttum. Dylan çok hoş bir isim. Dylan. Sandın yanına gitsem iyi olur. Sınıfa gitmem gerek. Görüşürüz Diyan. Görüşürüz. Bunun ismi ne olsun ben okuyamıyorum. <laughs> Yanmayı beğendi. Dylan. En sevdiğimi sormalıyım. Violet. Ne var? Aynısı tekrarlamayı devam et. Devam. Hayır, bunu kaç kere Dur. Neden gidiyor? Gidiyorum. Bırak beni.
Herkes benimle sevgili olmak ister. Bana aşk olduğunu bilirim. Gel bana. Bana aşk olduğunu itiraf et. Bana dokunma. Çok tatlı bir kız. Onları kısırmak istiyorum. Ama bugün yemek bile yaptı. Antikler bile etmedim. Şimdi sıkılabilirim. Sınıfta olacağını sanmıştı zaten. Sinir krizi geçirdim. Bana sıkma. Uzak durma. Yardım edin. Bağırmayı kes. Sen de kimsin? Ondan uzak duracaksın. Yoksa... Yoksa ne olur? Anneni mi çağırırsın? Sana ne olacağını göstereyim. Durun artık. Dur. Bunu sana ödeteceğim. Kaçtı. Akıcı akıcı. Violet. İyi misin? Sana zarar vermedi değil mi? Hayır. Bana sarılır mısın? Sarılacaktım ama ellerim kan bulaşmış, kıyafetini kirletmek istemedim. Sarıl bana. Peki. Ağlama, sakin ol, ben yanındayım. Teşekkür ederim dayı. <laughs> Bunun ismi dayı. <laughs> Dayı. Çıkacağım ama birazcık. <laughs> Aslında hiç acımıyor. Kibarca temizlediğin işte. Ha, normalde acımıyor. Ama gerek yok. Bir mi acıyor? Sana bir şey mi yaptı? Hayır. Neden ağlıyorsun o zaman? Benim yüzümden. Bu hale gelmem benim suçum. Benim yüzümden bunlar hepsi başına geldi. Artık ben sana kötü davranmışsam. Bunları hak etmedin. Sorun değil. Sonuçta değişti. Arkadaşlar iki daha.